Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle lezzetli, güzel bir tarhana çorbası yapacağız. Bir bardak yoğurt, dört beş kaşık tarhana. İyice karıştıralım lütfen. Biz Ege'de börülce koyarız içine. Siz börülce yerine sevdiğiniz bir kuru bakliyatı da koyabilirsiniz. Nohut mesela. Ben kuru börülcemi de ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra üzerine dört beş bardak ılık su. Ocakta kaynayana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar kesilmemesi için sürekli karıştırarak pişirin. Evet, tarhanamız kaynama noktasına geldi. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve onun sosunu hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Sosumuz için bir parça tereyağı, bir adet soğan, bir iki diş sarımsak, pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. İçerisine bir kaşık sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Yani biraz yağlı daha lezzetli olur. Bir de soğanların kavrulması daha kolay olacaktır.
İçerisine bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ilave ediyoruz. Kavurma işlemine birkaç dakika daha devam edelim. Evet, sosumuz hazır arkadaşlar. Şimdi tarhanayla sosu birleştirme zamanı. İyice özleşmesi için birkaç dakika daha pişirirseniz iyi olur. Nefis çorbamız pişmek üzere. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Size yakından da göstereceğim şimdi. Sosuyla, dokusuyla, kıvamıyla çok güzel oldu. Deneyip yorumlardan görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olun. Değişik güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.